Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün lezzetli mi lezzetli pizza nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir kabımızın içerisine maya, toz şeker ve ılık suyu alarak homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz ve bu şekilde beş dakika kadar bekletiyoruz. Beklettikten sonra sıvı yağımızı ilave ediyoruz. bir iki tur karıştırıp tuzumuzu atıyoruz. Tekrar bir iki tur karıştırıyoruz. Unumuzu ekleyerek ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamur kıvamımız ne yumuşak ne çok sert olacak şekilde ele yapışmayan bir hamur olacaktır. Evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz harika bir pizza hamuru oluyor. Bu tariften toplam dört adet pizza çıkmaktadır. Orta boy olmak üzere. Ağzını streç filmle kapatarak bir saat kadar mayalandırıyoruz. Mayalandıktan sonra normal hava, hamur kıvamından üç dört katına çıkacaktır. Tekrar havasını alıyoruz ki maya kokmasın hamurumuz. Sonra bezelere ayırıyoruz. dört eşit bezeye böldükten sonra hamurumuzu ister elinizle isterseniz merdane ile ince olacak şekilde açıyoruz. Ben bir tanesini elimle açtım, diğerini merdane ile açtım. Size de göstermek amaçlı. İncecik açtım elimle. Şimdi onu tepsime direkt koyarak bir çatal yardımıyla kabarmasın diye delikleri açıyorum. Diğer ikinci bezemi de merdane ile açıyorum. Onu da size göstermek amaçlı bu şekilde. Her iki yöntemi de kullanarak pizza hamurunuzu açabilirsiniz. Pizza hamurunun sosu içinde iki adet sarımsak rendesi, bir yemek kaşığı kadar salça, daha sonra bir çay bardağına yakın da ketçapımızı sıkıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Kekiğimizi atıyoruz. Homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz ve ocağımızı alıp fokurdayana kadar kaynatıyoruz.
Bu esnada fırınımıza on dakika kadar önceden ısıtılmış fırınımıza vererek hamurumu bir on dakika tuttum. Daha sonra salçalı sosumdan sürdüm. Üzerine kaşar rendesi. Daha sonra üzerine dilediğiniz sebze, meyve gibi şeyleri ekleyerek damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Eğer videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.